Şu anda göründüğü gibi altın TL bazlı şu anda 920 lira civarında. Tabii bundan önce 1050 TL'ye kadar çıkmıştı. Bir hafif gevşeme oldu. Bu gevşeme 630'lara kadar geldi. Şu anda dengelenen fiyatlar 920 lira civarıdır. Tabii bu önümüzdeki aylarda dünyadaki onstan dolayı daha fiyatların yukarı olacağını tahmin ediyoruz. Yani yıl sonu bazlı toplamda aşağı yukarı bizim beklentilerimiz yani 1300-1350 TL'de olmasını beklentilerimiz içindedir. Biz bu tür fiyatları bekliyoruz. Bu iniş çıkışlar malum tabii herkes etkilediği gibi bizi de etkiliyor. Fakat biz sattıklarımızı yerine koyduğumuz için fazla bir etkilenmemiz yok. Yani şimdi tabii eskisi gibi değil. Yani şu alım güçleri biraz düşmüş. Malum paranın biraz değeri tabii altına göre düşmüş. Eski alımlar yok. Fakat ama yine de az ve öz bir şekilde ne kadar bir birikim olursa onu altına yatırmalarını tavsiye ederiz. Eski işler yok. Hani kuyumcularda eski böyle bu eski alımlar vardı. O şu anda yok. Alım gücü olmadığı için pek fazla bir alışveriş yok. Zor şartlar, zor zamanlar her zaman gelip geçicidir. Sabretmek gerekiyor. Tabii şimdi şartlara göre de dünyada artık emtia fiyatları yükseldiği için bu devletle alakalı bu durum da değil. Bu dünyada bir emtia fiyatları yükseliyor.
Biraz sıkıntılar var ama inşallah bu zaman yani zaman içerisinde bu sıkıntılar da biteceğine inanıyoruz. Sadece vatandaşlara şunu söylüyorum. Ellerindeki altınlarını al sat yapıp fiyatları kaçırmasınlar, ellerinde tutsunlar. İhtiyaçları olduğu zaman onları satıp ihtiyaçlarını görebilsinler. Fiyat düşüşlerinde her zaman alım fırsatları oluyor. Ne zaman bir düşüş görseler o zaman alım yapmalarını tavsiye ederiz.
Altın şu an normal seyrediyor. Yani aşağı yukarı fiyatlar gidip geliyor tabii bu belirsizlik yüzünden. Yani genel olarak iyidir. Alışveriş normal şu an devam ediyor. Müşteriler alıyor, yatırım için düşünüyorlar. Yani yatırım için almak isteyen fiziki olarak altına talep var şu an. Valla yani eskiye göre biraz daha yüksek şu an gerçi. Ama uzun vadeli altın her zaman iyidir. Yani bugün de alsan, şimdi kimisi diyor düşer mi, yükselir mi, onu kimse kestiremiyor. Ama genel olarak düşünürsek altın şu an yani her zaman iyi. Uzun vadeli daha doğrusu iyi. Yani uzun vadeli yatırım yapmak isteyen kişiler için güzel, iyidir. Yani başka bir gayrimenkule göre, diğerine göre bir kıyaslama yaptığınız zaman yani diyorlar ya altın altındır. Altın hiçbir zaman değerini yitirmiyor. Uzun vadeli her zaman iyidir. Yani çeyrekler şu an bizim satışımız 1530. Yarım işte onun iki katı zaten. 3060. Tam altın 6120. Şu anda satışımız öyle. Fiyatlar değişiyor. Günlük bile bayağı bir değişiyor. Fark edebiliyor. Hem orta vade hem uzun vade altın tavsiye ediyoruz. Altın her zaman iyidir. Değerini koruyan bir metaldir.